Obsesyon takıntı demek İngilizce. Daha doğrusu çok daha eski dillere dayanan bir kelime obsesyon. Diğer Avrupa dilleri tarafından paylaşılmış, Türkçemizde takıntı olarak çevirebileceğimiz bir hadise. Obsesyon sıkıntı yaratan fikir anlamına geliyor. Bu fikir aslında saçma olduğu bilinen, kişi tarafından fark edilen bir fikirdir. Ama bir türlü akıldan atılamaz. İşte bir takım işte içinden bir sayıları saymazsa, üçer üçer ileriye doğru saymazsa, sonra ikişer ikişer geriye doğru dönmezse başına iş geleceğini düşünebilir. Bu bir takıntı. Veyahut da işte tuvalete girerken sağ ayağıyla değil de sol ayağıyla girerse büyük problemler olacağına inanabilir. Bu bir takıntı vesaire, bir dini içerikli, işte Tanrı'nın kendisine küfür ettiğini veyahut da Tanrı'ya küfür etmeye ihtiyacı hissettiğini bir takım zorlantılar şeklinde yaşayabilir kişi. Bunlar hepsi birer takıntı. Bir takım imajlar şahsı zorlayabilir. Bunlar da takıntı. Bunların hepsi obsesyon olarak isimlendirebileceğimiz semptomların listesinde yer almaktadır.